Evet arkadaşlar, bugün nükleik asitler konusunu bir e, özet geçeceğim. İnşallah anlayacağınız seviyede anlatmaya çalışacağım. Bakalım şimdi nükleik asitler deyince neleri bilmemiz lazım? Bir kere nükleik asitler hayatsal olayların hepsini kim kontrol ediyor? Nükleik asitler kontrol ediyor. Üremeyi kim kontrol ediyor? Nükleik asitler kontrol ediliyor. Yani bir hücrenin e, çekirdeği varsa çekirdeğini çıkarırsam e, D N A'sını da çıkarmış oluyorum biliyorsunuz. O yüzden çekirdeği çıkarılan bir hücre yaşayamaz diyoruz değil mi? Ya da nükleik asitleri çıkarılırsa bir hücrenin yaşayamaz diyoruz. Kısa süre içinde ölür. Yine nükleik asit olmazsa üreme de olmaz. E, çünkü üremede D N A'nın eşlenmesi mutlaka gereklidir. Birimlerin adı nedir? Nükleotittir. Nükleotitler birimdir ama nükleotitler hücre zarından geçer mi diye sorulursa geçmez. Çünkü bir nükleotit fosfat, şeker, baz üç öğeden oluşuyor. Bu yüzden geçmez diyeceğiz. D N A ve R N A olarak iki çeşidi vardır. Demek ki nükleik asitlerde hem D N A hem de R N A diye iki çeşidimiz var. D N A biliyorsunuz kendini eşliyor. Üremede çok önemli. Aynı zamanda protein sentezinde de önemli. Yani hem hayatsal olaylar için hem protein sentezi, enzim, işte aklınıza ne geliyorsa yani yönetimle ilgili her şey yine D N A kontrolünde oluyor. R N A da onun bir nevi yardımcısı gibi, D N A da onun, R N A da onun yardımcısı gibi diyebiliriz kısaca. Detaylarını sonra anlatacağım. Şimdi nükleik asitlerin yapısı dediğim zaman Ee, ne diyoruz? Bir e, nükleik asidin yapısında nükleotit denilen birimler vardır. E, nükleotitler zardan geçmez demiştim. Üç tane elemandan oluşuyor. Bunlardan birisi fosfat, birisi şeker, birisi bazdır. Demek ki fosfat, şeker ve bazdan oluşuyor. Yine burada şekilde görüyorsunuz bir D N A çift zincirli. Bakın bu birinci zincir, bu ikinci zincir. D N A'daki iki zinciri görüyorsunuz. Bu zincir sarmal yapı oluşturuyor. O D N A'nın belli bölgeleri, görev yapan bölgelerine gen diyorum. Yani gen mi büyük, D N A mı büyük dersek tabii ki D N A daha büyüktür. Peki bu D N A da histon proteinleriyle sarılarak, histon proteinleriyle sarılarak kromozomu oluşturuyor. Kromozom mu büyük, e, D N A mı büyük dersem o zaman da kromozom büyük. Çünkü kromozomda protein de var yapısında diyebiliriz. Şöyle bakacak olursak fosfat, şeker, baz dedik ya bir nükleotidin yapısında. Şimdi fosfat dediğim bu, pentoz dediğim beş karbonlu şeker, bir de azotlu organik baz var. Şimdi burada şu çok önemli, şöyle söyleyeyim, bakın şimdi burada bir kere azotlu diyorum, bunun azot olduğunu bilmek zorundayım, bu önemli. Organik bir yapıdır zaten. Bunun beş karbonlu olduğunu bilmek zorundayız, yine önemli. Peki fosfat dediğim zaman aklıma ne geliyor? Onu hemen şöyle göstereyim. H üç P O dört, yani fosforik asit aklıma geliyor.
beş karbonlu şeker deyince de riboz var, bir de deoksiriboz var. Bakın bu çok önemli. Şimdi bu neymiş? Ribozmuş. Bu neymiş? Bu da ribozmuş. Ama nasıl ribozmuş? D olumsuzluk eki biliyorsunuz Latince. Oksi de oksijen demek. Deoksi demek oksijeni olmayan. Bir tane oksijeni eksik. Yani o zaman e, deoksiriboz ve riboz arasında nasıl bir ilişki var? Riboz C beş H on O beş ama deoksiribozda bir tane oksijen eksik. O dört. Yani olay bu sadece. O zaman D N A'nın adenini mi daha ağırdır? R N A'nın adenini mi daha ağırdır dersem R N A'nın adenini daha ağırdır. Bir tane oksijen fazla çünkü. Yine şu bağlar da önemli. Buraya ne diyorum? Glikozit bağı diyorum. Şuna da ester bağı. Genelde sorularda ester bağı diye çıkar. Kısaca ester bağı derler. Demek ki buna da ne diyoruz? Ester bağı. Demek ki o zaman e, nükleik asitlerin yapısında ester bağı ve glikozit bağı vardır. Bunu da bileceğiz. Gelelim azotlu bazlara. Azotlu bazlarda purin deyince adenin ve guanin hem D N A hem R N A'da ortaktır. Ortaktır. Pirimidin bazlar deyince de o zaman da aklımıza ne gelecek? Timin, sitozin ve urasil gelecek. Yani D N A için T S, R N A için U S pirimidindir. Purin ise hem D N A hem R N A için A G'dir. Demek ki adenin ve guanin. Bu şekilde A G, T S, U S. O zaman sadece D N A ve R N A yapısında pirimidin baz farklı. Peki purin bazlar mı daha büyük bir yapılıdır, pirimidin baz mı dersem? Bakın şimdi şöyle çift halkalı bir yapı çiziyorum. O zaman bunu ben ne olduğunu anlıyorum? Çift halkalı olunca purin olduğunu anlıyorum. Ama tek halkalı çizdiğim zaman, daha küçük bir molekül çizdiğim zaman aklıma ne geliyor? O zaman da pirimidin geliyor. Yani demek ki purinler neymiş? Çift halkalı. Ankara Gücü daha büyük. Trabzonspor, T S, U S daha küçük. Öyle düşünün, aklınıza gelsin. Bir de ben bunları S diyorum ama ÖSYM'de hiçbir zaman S diye çıkmaz, C diye çıkar. Çünkü citozin, e, hani sitozin diye okunduğu için ben S yazdım. Aslında bu citozin, C olarak kısaltılır. Geçiyorum. Bakalım e, yönetici moleküllerin küçükten büyüğe. Mesela bakın fosfat küçüktür nükleozitten. Çünkü nükleozitte fosfat şeker baz var ya. Şimdi şeker bazı koyuyorum sadece. O zaman nükleozit diyorum. O fosfat da ekliyorum, nükleotit oluyor. Yani o zaman nükleotit daha büyük. Genetik kod üç nükleotitten oluştuğu için daha büyük. Gen çok sayıda genetik kod içerdiği için daha büyük. D N A çok sayıda gen içerdiği için daha büyük. Kromozom yapısında aynı zamanda protein de bulunduğu için daha büyük diyebilirim. Böyle bu sıralama soruları geliyor mu? Evet geliyor. Geçiyorum.
Şimdi azotlu organik bazlar diyoruz. Nükleotidin ismi kime göre veriliyormuş? Baza göre veriliyor. Yani şöyle düşünün. Bir nükleotitte e, baz olarak adenin varsa ben buna ne nükleotidi diyorum? Adenin nükleotidi. Baz olarak guanin varsa ne nükleotidi diyorum? Guanin. E, timin varsa ne diyorum? Timin. Yani ismi kime göre veriyorum? E, baza göre veriyorum. Demek ki azotlu baz kimse ismi ona göre veriyorum. Mesela şu şekli açayım bir göstereyim. Bakalım. Evet, bu değil de şöyle bir zincir şekli bir göreyim size göstereyim. Hemen söyleyeyim oradan. Mesela şimdi şu nükleotidin ismini verirken kime bakıyorum? Bu nükleotidin ismini verirken. Bakın bir kere bunun deoksiriboz olduğuna göre D N A olduğunu anladım. Bu D N A'da bak fosfat D N A ya da R N A çeşitlerinin hepsinde aynıdır. E, deoksiriboz D N A'nın her nükleotidinde aynıdır. O zaman D N A nükleotitlerinde değişen kimdir? Azotlu bazlardır. O zaman bu azotlu bazlar değiştiği zaman e, o zaman değişkene göre isim vermek zorunda değil miyim? Yani bunun adı, bu nükleotidin adı adenin. Şu nükleotidin adı guanin. Bu nükleotidin adı sitozin. Bu nükleotidin adı timin. Peki devam ediyorum. Geriye dönüp devam ediyorum. İsmi baza göre dedik. Nükleik asit ismi şekere göredir. Yani riboz şekeri varsa biz ona ne diyoruz? R N A. Deoksiriboz varsa ne diyoruz? D N A. Demek ki o isimlendirme de ona göre yapılıyor. Şu şekle de bir bakalım neler var. Bakın şimdi pürin ne demiştim ben? Çift halkalı. Gördüğünüz gibi daha büyük pürinler. Bu adenin, bu guanin. Peki pirimidin dediğim zaman bu timin, bakın tek halkalı daha küçük. Bu sitozin gördüğünüz gibi yine küçük. Bu da sadece R N A'da bulunan urasil. Bu da sadece D N A'da bulunan timin. Sitozin hem D N A hem R N A'da ortaktır. Demek ki purin bazları D N A ve R N A'da ortaktır. Adenin ve guanin. Ama pirimidin bazları sitozin tamam ortak ama eğer ben D N A'dan bahsediyorsam T ve S'den bahsederim. Eğer R N A'dan bahsediyorsam U ve S'den bahsederim. Geçiyorum bunu da. Şunu hemen bir temizleyelim. Burada da bakalım nereye diyelim. Timin D N A'nın neymiş? Özel şekeriymiş. Urasil ise R N A'nın neymiş? Özel bazıdır. Peki D N A'nın özel şekeri neymiş? Deoksiriboz. R N A'nın özel bazı nedir? Riboz. Ben yanlış yazmışım bunları. Siz anladınız. Bakalım burada neler çıkacak. Evet, bir nükleotit. Burada da bir nükleotit görebiliyorsunuzdur inşallah. Mesela bak fosfat aynı fosfat. Fosfat gördüğünüz gibi aynı fosfat. Aynı fosfat. Ama burada D ile yazdığıma göre deoksiriboz, R ile yazdığıma göre riboz. Yani bunun D N A olduğunu anladım deoksiriboz şekerinden. Bunun da R N A olduğunu anladım. Azotlu organik baz adenin, azotlu organik baz adenin. Şimdi hemen bunu da silip şöyle bir soru sorsam ne dersiniz?
D N A ve R N A'da toplam kaç çeşit nükleotit vardır bir düşünün. Yani dört diyenler olur, beş diyenler olur, sekiz diyenler azdır. Ama cevap sekizdir. Çünkü neden? Bak şöyle söylüyorum. Şöyle söylüyorum, hemen göstereyim size. Bu adenin nükleotidi, bu da adenin nükleotidi. Doğru değil mi? İkisi de adenin nükleotidi, adenin var. Ama şimdi burada şöyle bir olay var. Bunun şekeri riboz, bunun şekeri deoksiriboz. İkisi aynı adenin değil ki. Birisi D N A'nın adenini, birisi R N A'nın adenini. Demek ki o zaman on dakika. Hemen. Şimdi hemen şöyle e, Halil Hoca geldi. Onda takıldık. Şimdi devam edelim. Şimdi şöyle bakalım. Nükleotitlere bakıyorum şimdi. Bakın bu adenin deoksiribonükleotidi. Niye deoksiribo dedim? D N A'nın adenini olduğunu belirtmek için. Sitozin deoksiribonükleotidi. Niye deoksiribo dedim? D N A'nın sitozini olduğu için. Guanin deoksiribo, timin deoksiribo. Bunlara da bakıyorum adenin ribo R N A'nınkisi. Sitozin ribo, guanin ribo, urasil ribo gördünüz mü? Bak kaç çeşit nükleotit varmış? sekiz. Ama soru şöyle gelirse, kaç çeşit azotlu baz var diye sorulursa, o zaman şöyle sayarım. Adenin, guanin, sitozin, timin, urasil bazı var. Bitti. beş çeşit. Bak baz diye sorarsa beşte biter. Ama nükleotit diye sorarsa beşte bitiremem. Çünkü dört tane D N A'nın nükleotidi var. dört tane de R N A'nın nükleotidi var. Şekerleri farklı olduğu için aynı kabul edemem. Fosfat hem D N A hem R N A'da ortaktır. Yani H üç P O dört dediğim. Ha, bu da ribozla deoksiribozun hani biraz önce söylemiştim ya. Ee, ne demiştim bakın? D olumsuzluk eki demiştim. Oksi oksijen demekti. Riboz bak bu riboz. Bu da riboz. Ama bu nasıl riboz? Oksijeni olmayan riboz. Şimdi bak dikkat edin. Oha. Bunda da yine oha. Bunda oha. Bunda ha. Ne yok? O yok. Bir tane ne eksik? Oksijen eksik. O zaman deoksiriboz ile riboz arasında hangi element bakımından fark var diye sorarsa ne diyeceğiz? Oksijen. Hangisi daha ağırdır diye sorarsa ne diyeceğiz? Riboz. Devam ediyorum. Bakalım. Nükleotin yapısındaki azot organik baz ile beş karbonlu şekerin birleşerek oluşturduğu yapıya nükleozit denilir. Hani ne demiştim size? Ee, nükleozit daha küçük demiştim biraz önce. Ona fosfat da ekleyince nükleotit oluyor demiştim.
Buna baktık değil mi? Evet baktık. Devam ediyorum. Şimdi D N A'nın özelliklerine bakalım. Bir kere D N A neymiş? Çift zincirli. Çift zincirli olduğu için kendini eşleyebiliyor. Bakın şimdi şöyle düşünün. Bu D N A'nın çift zinciri. Şimdi bu çift zincirli D N A'nın bu birinci zinciri, bu ikinci zinciri. Şimdi bakın birinci zincir karşı zincirini yapıyor kendine. İkinci zincirde karşı zincirini yapıyor. Böylece D N A eşlenmiş oluyor. Yani iki zincirli olduğu için kendini eşliyor. Ama R N A tek zincir. E nasıl kendi aynısını yapsın? Biraz daha tabii ki zor. Demek ki çift zincirli kendini eşler. Özel bazı timindir. Özel şekeri deoksiribozdur. Her zaman adenin timine eşittir. Her zaman guanin sitozine eşittir. Unutmayın. Her zaman adenin timine, guanin sitozine eşittir. Bakın şunu da şöyle temizleyeyim daha güzel görülsün. Burada da bir D N A zincirini görüyorum. Bakın şimdi şu fosfat, şu şeker, deoksiriboz şekeri, şu timin nükleotidi. Bu üçüne birden ne dedim? Timin nükleotidi dedim. Mesela şuna bakalım. Bunun da hemen guanin nükleotidi olduğunu anladım. Şunun da timin nükleotidi olduğunu anladım. Şimdi bana burada şöyle bir soru gelirse. Bir kere şunu zaten yaparsınız artık. Bir nükleotidin ismi kime göre veriliyor? Baza göre. Bak burada timin var. Timin nükleotidi dedim. Peki bir nükleik asit D N A mı R N A mı kime göre belirlenir dersem deoksiriboz varsa D N A, riboz varsa R N A, yani şekere göre, bunu da biliyorsunuz artık. Peki burada şimdi çok önemli bir nokta daha var. Onu söyleyeyim size. Bakın çok önemli bir nokta daha var. Onu hemen söyleyeyim. Şu bağın adı fosfodiester bağı. Neymiş? Fosfodiester bağı. Şimdi fosfodiester bağını şöyle bileceğiz. Şurası D N A'nın birinci zinciri ise şurası D N A'nın ikinci zinciri değil mi? Bak burası neymiş? Birinci zincir. Burası neymiş? İkinci zincir. O zaman şöyle bir şey sorsa bana. Aynı zincirdeki nükleotitleri bir arada tutan kimdir diye sorarsa o zaman fosfodiester bağı diyeceğim. Şimdi düşünün. Şurayı ben bir nükleotit olarak çizdim timini. E, guanini de çizdim. Timinle guanini bir arada tutan işte şu çizdiğim çizgi. Bak artık timin ve guanin birbirinden ayrılamaz. Guaninle timini bir arada tutan işte şu fosfodiester ayrılamaz. Timinle guanini bir arada tutan işte bu. Guaninle timini bir arada tutan işte bu fosfodiester. Timinle guanin bu. Guaninle timin bu. Anladınız mı olayı? Demek ki şöyle bir soru gelirse aynı zincirdeki nükleotitleri bir arada tutan fosfodiester bağıdır. Peki gelelim şöyle bir soru gelirse ne diyeceğim?
İki D N A zincirini bir arada tutan kimdir diye sorulursa o zaman da hemen şöyle yapacağım. İki zinciri bir arada tutan. Timinle adenini ikili zayıf hidrojen bağı, G S'yi üçlü, T A'yı ikili, G S'yi üçlü, T A'yı ikili, G S'yi üçlü, T A'yı ikili bağ. İşte zayıf hidrojen bağları. Yani A ile T arası ikili, G ile S arası üçlü zayıf hidrojen bağıdır. Yine şunu da bilmek zorundayım. Bakın bu ilk bir kere en zayıf bağ kimdir diye sorulursa zayıf hidrojen bağı. Adında bile ne var? Zayıflık. Şimdi ben bir D N A'yı ısıttığım zaman hemen elli beş altmış derecede hemen o hidrojen bağları cırt atıyor kendini. Dolayısıyla hidrojen bağları çok çabuk birbirinden ayrılıyor. Bir de şunu da bileceğim. Hidrojen bağları kurulurken su çıkmaz, yıkılırken de su girmez. Yani diğer bağlar gibi, ester bağı gibi, fosfodiester gibi, glikozit gibi birleşirken su çıkıp, yani dehidrasyon ve hidroliz reaksiyonu değildir hidrojen bağlarının kırılması ya da kurulması. Kendiliğinden bunlar hemen ısındığı zaman ayrılıyor. Peki şöyle bir soru gelse, bir D N A aynı nükleotit sayısına sahip. Bunda da yüz, bunda da yüz nükleotit var. Bunun yüzde sekseni A T, bunun yüzde sekseni G S. Hangisi daha geç hidrojen bağları kopar, daha dayanıklıdır dersem G S daha dayanıklı çünkü üçlü bağ var. Anladık mı? Yani G S oranı arttıkça dayanıklılık artıyor. A T oranı arttıkça dayanıklılık azalıyor. Yani şöyle düşünün, yüz nükleotidim var. Ee, yüz nükleotidin yüzü de şöyle düşünün, adenin ve timin yüzü de. Yani elli adenin elli timin var. elli kere iki kaç etti? yüz. yüz tane bağ var. Peki yüz nükleotidim var. Ee, yüzü de ne olsun? G S olsun. ellisi G, ellisi S. Peki elli kere üç üçlü bağ yaptığı için yüz elli. Bakın diğerinden elli bağ daha fazla. Daha sağlam. Devam ediyorum. Yavaş yavaş bitiriyoruz. D N A'nın görevleri, bunu en başta da söylemiştim zaten D N A'nın görevlerini. D N A molekülü kendini eşleyerek üreme kalıtım bilgisinin aktarılmasını sağlar. Protein sentezi için şifre vererek hayatsal e, olayların yönetilmesini kontrol eder. En başta söylemiştim. Watson Crick biliyorsunuz bunlar biraz üçkağıtçı bilim adamları. Ee, başka bir hanımefendinin e, ne yapıyor? E, projesini çalıyorlar. Onu çalarak e, Watson Crick modelini ortaya atıyorlar. Yani biraz hırsızlar, öyle diyeyim. Bunları da çok da önemli değil. İsim sorulmuyor Ö S Y M'de. Evet. Şimdi e, bakalım aynı türün farklı iki bireyinde bulunan D N A'larla ilgili diyor. Mesela iki tane insan aynı sınıfta. Diyelim ki şu an ben hangi sınıftayım? B sınıfındayım. B sınıfından iki öğrenciyi düşünün. Rastgele iki tanesini alın. Bu iki tane öğrencinin D N A'ları ile ilgili baz dizilişleri farklıdır diyor. E, tabii ki farklı olacak. Aynı olsa zaten e, tek yumurta ikizi olur. Tamamen aynı olur. Veya eşeysiz üreme de aynı oluyor.
D N A'larındaki purin sayısı pirimidin sayısına eşittir. Bu herkes için geçerli. Dolayısıyla bu doğru. Tamam. D N A'larındaki bazı dizisi farklıdır. Buna doğru demiştik. Bu da doğrudur demiştik. D N A'larındaki nükleotit sırası aynıdır diyor. Yanlış. Cevabımız hemen kolayca çıktı. Gördüğünüz gibi. D N A hücre yönetimini gerçekleştiren ve canlının bütün özelliklerini genlerinde bulunduran yapıdır. Buna göre D N A'nın hücre yönetiminde olaylarından hangilerini mutlaka gerçekleştirmesi gerekir diyor. Bakın bakın bakın. Buna D N A eşlenmesi diye sakın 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 atlamayın. Çünkü neden? D N A eşlenmesi sinir hücresinde oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bak burada ne diyor? Dikkat edin, altını çizmiş. Mutlaka gerçekleştirmesi gerekir. Hayır, mutlaka değil. Demek ki her canlı hücre D N A'sını eşler mi? Hayır. Her canlı hücre bölünür mü? Hayır. Gitti o zaman. M R N A oluşturacak tabii ki. Zaten canlıysa M R N A oluşturması lazım. E dolayısıyla kodon antikodon uygunluğu dediği tabii ki kodon antikodon, yani protein sentezleyecek. Dolayısıyla iki ve üç gerçekleştirmesi gerekiyor diyebiliriz. Bakalım bir D N A molekülünde olaylarından hangilerinin meydana gelmesi bu D N A molekülünde onarılamayan bozukluğa neden olmaz diyor. Hemen şöyle düşünelim. Her iki zincirde farklı bölgelerdeki bazların kopması diyor. Bu şu demektir. Adeninin karşısında timin var. Timinin karşısında adenin var. Guanin karşısında sitozin var. Sitozin koptu, adenin koptu. Tamir edilir mi? Edilir. T'ye karşı A gelir. G'ye karşı S gelir. Tamir edilir. Demek ki burada bu tamir edilebilir bir bozukluktur. Bir zincirdeki tek halkalı bazların kopması diyor. Bir zincirdeki, şöyle düşünelim. A, T, G, S, T, A. Şimdi hemen şöyle, Ankara Gücü neydi? Çift halkalıydı. Trabzonspor neydi? Tek halkalıydı. O zaman bir zincirdeki diyor. Bak bir zincir şu. Mesela bu zincir. Bu zincirdeki T ve S koptu. E yine tamir edilir. Evet. Aynı bölgedeki karşılıklı bazların kopması. İşte bu tamir edilemez. Hem timin hem adenin koptuysa ben bunu nasıl düzenleyeceğim? Buraya T mi gelecek, A mı gelecek? Nasıl karar vereceğim? Karar veremeyeceğim tabii ki. Gördüğünüz gibi. Evet, demek ki tamir edilemez sadece üçmüş diyoruz. Evet, buna da bir bakalım. D N A molekülünün yapısal özelliklerinden bazıları, bu özellikler hangileri genlerin birbirinden farklı olmasını sağlar diyor. Bakalım nasıl bir soruymuş hemen. Dört farklı nükleotitlerin farklı miktarlarda bulunması farklılık oluşturabilir mi?
Oluşturabilir. Nükleotit zincirdeki konumların farklı olması, yani A'dan önce T'nin gelmesi, T'den önce A'nın gelmesi, G'den önce S'nin gelmesi olur mu? Olur. Nükleotit zincir uzunluğu demek nükleotit sayısı değil mi? Bu da oluşturur. Bu da sağlar. bir, iki, üç olan şık kaç tane var bakıyorum. Bir tane var. Cevabımız şakkadanak çıktı. Ama dördü beşi de okuyalım. Nükleotidin çift sarmal. Hayır, bu herkes de çift sarmal. Zaten bir fark değil ki. Dünyada tek hücreli de olsan, bakteri de olsan, arkede olsan tek zincirli. Nükleotidin bazlarının birbirlerine hidrojenle bağlanması. Evet, yine bu iki zincir her zaman hidrojen bağıyla bağlanır. Gördüğünüz gibi bunu da bu şekilde söylemiş olduk. Çok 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 kolay bir soru aslında. İşaretli kükürt içeren bir besi ortamında çoğaltılan bakterilerden elde edilen moleküllerin hangilerinde işaretli kükürt bulunması beklenir diyor. Şimdi hemen bu durumda ne yapacağım? Polisakkariti hemen çizecek miyim? Çizeceğim. Polisakkarit karbon, hidrojen, oksijen değil mi? Evet. İşte burada siz D N A'yı biraz çizmekte zorlanabilirsiniz. Ama D N A'yı niye çizeceğiz? Bak onu da şöyle anlatayım size. Fosfat H üç P O dört değil miydi? Peki şeker dediğim zaman karbon, hidrojen, oksijen değil mi? Azotlu bazda da fark olarak azot vardı biliyorsunuz. Ama kükürt var diye bir şey söyledik mi? Böyle bir şey asla olamaz. Dolayısıyla cevap şıkkımız yalnız iki. Burada bir ikiye atlayanlar çıkabilir. Böylece en azından belli bir seviyede D N A hakkında, işte yönetici moleküller hakkında bilgi sahibi olduk. Bu konuyla ilgili iki tane daha farklı video daha çekeceğim. Bu üçünü bitirdiğiniz zaman hem D N A, R N A hakkında bir fikriniz olacak belli bir seviyeye kadar. Hem de protein sentezi dediğim çok önemli bir konu. Protein sentezi gerçekten çok önemli bir konu. Bununla ilgili çıkan soruları, çünkü bu yıl biliyorsunuz ki bitkiler çıkmayacak. E, bitkilerin sorularını mecburen Ö S Y M nereye atacak? E, yani on ikiden soracağı soruları e, ya genden proteine bu konudan alacak. Baktığınız zaman ya enerji ve hayat oradan belki bir ya da birden çok soru soracak. Ya da sistemlerden e, belki bir tane iki tane fazla soru atacak. Tabii bilemeyiz Ö S Y M'nin ne yapacağını. Ama takriben e, bu hem genden proteine konusu hem de Covid virüsü gündemde olduğu için virüs sorusu çıkma ihtimali tabii ki mümkündür. E, yani ben olsam korona sorusu kesin sorardım bir kere. Onların da sorması kuvvetle muhtemel, öyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Takıldığınız sorular, anlamadığınız yerler olursa ulaşabilirsiniz bize bir şekilde. İyi günler.